Selamünaleyküm hepinize arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben bugün hiç iyi değilim. Vallahi size nasıl anlatsam nasıl anlatsam. Bugün böyle sohbet videosu çekiyorum sizinle beraber. Şöyle söyleyeyim, sabah kalktım arkadaşlar, gayet iyiydim. Ondan sonra kahvaltı falan yaptık. Yarım saat falan aradan geçti. Sonra birdenbire böyle kendimi kötü hissetmeye başladım. Yine tansiyon, biliyorsunuz artık ben bıktım bu tansiyondan. Ondan sonra benim bütün günüm şu tansiyonla beraber geçti. Gerçekten diyorum bak, abartmıyorum size. Bütün gün oldu. Yani nereden, bütün gün derken aslında bütün gün geçmedi. Nereden baksanız bir beş altı saat oldu yani. Tansiyonum hala var. Ondan sonra size vlog da çekemedim. Ne yapayım ne yapayım dedim. Aklıma da bir şey gelmedi. En son dedim yani acaba dedim hani şey mi yapsak? Ne diyorlar ana? Canlı yayın mı yapsak dedim. Ama yok, canlı yayında da şimdi bayağı bir uzun sürüyor. Ondan sonra bir sürü soru geliyor. Bir sürü işte e, yazılar geliyor, yorumlar geliyor. O zaman da kafam çok karışıyor. O yüzden dedim Neslihan zaten iyi değilsin. Kendini çok fazla yorma. En iyisi sen bir sohbet videosu çek. O yüzden sizin karşınıza geldim. Bugünkü videomuzu özellikle beğenirseniz çok çok sevinirim. Aslında siz zannediyorsunuz ki yani video çekmek çok kolay. Hani vlog çekmek, sohbet videosu otura, oturarak çekiyorsunuz zaten, o da çok kolay. Ama bunları önceden planlamak gerekiyor arkadaşlar. Öyle hani kendiliğinden hiçbir şey olmuyor. Neyse, o yüzden dediğim gibi videomuzu beğenirseniz çok çok sevinirim. Bugün yine eşarplıyım. Eşarbımı çok sevdim. Başımdan hiç kaymıyor. Türkiye'ye gidince böyle eşarplar takabilirim. Ee, böyle alabilirim. Bu arada bu da Türkiye'den, biliyor musunuz? Silk Home'dan arkadaşlar bu. Bana bir hediye e, bu eşarbı. Daha aslında kay, kayganlardan da var ama kayganları hiç takamıyorum, beceremiyorum. O yüzden onları takmıyorum. Neyse, bugün ben gittim eczaneye, tansiyonumu ölçtürdüm. Tansiyonum bayağı bir düşüktü. Hem e, küçük tansiyon hem de büyük tansiyon ikisi birden düşmüş. Bana da dedi ki sana dedi bugün dedi sabahtan dedi neler neler olmaya başladı. Normalde dedi hep dedi akşam rahatsızlanıyorsun. Bugün dedi sabahtan oldu olan. Ben de dedim ki vallahi yalan söylemiyorum ama belki sana şey geliyor olabilir, Neslihan abartıyor diye. Gel dedim gidelim tansiyonumuzu ölçtürelim. Gittim ölçtürdüm. Ondan sonra işte dediğim gibi tansiyonum bayağı bir düşük çıktı. Adam dedi ki elma ye kardeşim dedi. Ben de dedim ki abicim dedim elma yiyemiyorum. Yani dolapta elma var ama yiyemiyorum arkadaşlar. Yiyorum da yani sevmiyorum, bilmiyorum. Yiyince hani sanki bünyem almıyor gibi. Meyve bol bol ye dedi kardeşim. Ondan sonra bir de dedi ki ee, bazı dedi kan tahlillerini yaptır. Ben zaten inşallah yarın ya da öbür gün kan tahlili yaptıracağım arkadaşlar. Çünkü bu böyle olmayacak gerçekten.
Kan tahlillerimi yaptırıp kendime güzel bir ilaç almam lazım. Yani böyle vitamin takviyesi almam lazım. Bir şeyler almam lazım benim. Burada çok güzel bir laboratuvar var arkadaşlar. Oraya gidince doktorlar da var orada. İşte kan veriyorsunuz. Hem de doktorlara problemlerinizi anlatıyorsunuz. Oraya gideceğim inşallah. Biz telefondan aramıştık önce kendilerini. Doktora anlattım ben telefondan. Dedim ki e, doktor hanım şöyle şöyle hani benim her gün tansiyonum düşüyor. Her gün ama her gün dedim tansiyonum düşüyor. Ne yapmalıyım? Onun dışında dedim bu aralar dedim her yerim böyle her gün ne zaman uyansam her yerim böyle uyuşuk bir şekilde uyanıyorum. Her yerim ağrı içinde dedim. Bir de dedim hani böyle ansızın baş ağrıları, ansızın rahatsızlanma vesaire de var bende dedim. Ondan sonra doktor dedi ki sizin dedi buraya gelmeniz lazım. O şekilde olmaz dedi. Hani sadece kan verip de şey yaptırmayın dedi. Test yaptırmayın dedi, kan testi. En iyisi siz bir gelin, ben sizi muayene edeyim. Ondan sonra o muayeneye göre ben de size kan testlerini vereyim, hangisini yaptıracaksınız diye. Ben de tamam dedim. İnşallah dediğim gibi yarın sabah çocuklar okula gidecekler. Ondan sonracığıma onlar okula gittikten sonra biraz erken çıkarız ya da yarın gidemezsek öbür gün mutlaka gideriz arkadaşlar. Normalde bana böyle inanan olduğu kadar inanmayan da var. Yani diyorlar ki Neslihan yalan söylüyorsun. Ne zaman video konusu bulamazsan işte hemen sohbet videosu açıyorsun. Ya da vlogunda işte rahatsızım, iyi değilim, oram buram ağrıyor, şuram işte ağrıyor diyorsun. Ama arkadaşlar hiç alakası yok. Normalde ben kaç gün oldu? Düzenli olarak sizlere vlog çekiyorum. Düzenli olarak çocukları okula yolluyorum. Sadece bir gün gitmemişlerdi. O da cuma günü gitmemişlerdi arkadaşlar. O da Firuze ve Fatma rahatsız olduğu için de. Onun haricinde yani bu rahatsızlığın video ile ilgisi hiçbir alakası yok. Bir de rahatsız olunca bana hep diyorlar ki Neslihan sen hamilesin, hamilesin, hamilesin. Kaç defa her videomda söylesem de kardeşim hamile değilim, hamile olsam da size rahatça bunu söyleyebilirim dediysem. Ama insanlar maalesef bazı insanlar bunu anlamıyorlar, anlamak istemiyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, hani sanki başka bir dertleri yok da hep beni hamile görmek istiyorlar. Yani ben de bir makine değilim tabii ki de. Benim tamam üç tane çocuğum oldu. Ama bu bizim kontrol dışımızda oldu. Yani Rabbim bana üç tane çocuk verdi ama bundan sonrası artık bilmiyorum ne zaman. Bir tane daha isterim tabii ki de, bir oğlum daha olsun isterim ama şu anda hiç düşünmüyorum. İnsanlar hep istiyorlar ki ben hamile olayım. Bir çocuğum daha olsun da yine beni eleştirsinler falan. Ama hiç alakası yok. Yani ben e, rahatsızlanıyorum bu aralar. Bu arada ben bu aralar pekmez de yiyorum. Her gün düzenli olarak bir kaşık pekmez yiyorum. E, ya da ekmeğin üzerine sürüp yiyorum. Hem tahin hem de pekmez.
Ama bakacağız yani, göreceğiz artık. Te-, tahin pekmezin bana bir faydası olacak mı olmayacak mı? Bugün bile inanın bana sabah kahvaltı sadece hazırladım. Kahvaltı yaptım. Hiçbir işe elimi değdiremedim. Bütün gün böyle yatıyordum arkadaşlar. Tansiyondan dolayı. İlaçlarımı içtim. O doktorun bana verdiği D vitamini içtim. Ondan sonra yine de bir şey yok. Şu an hala gözlerim kapanıyor. Kaşlarım ağrıyor. Şu gözlerimin üstü arkadaşlar hepsi ağrıyor. Ve hepsi böyle gözüm kapanıyor. Yani bilmiyorum ya neyim var neyim yok. Acaba kendime kan mı taktırsam ne yapsam? Ama onu da öyle takmıyorlar. Onu da işte bir tahlil yaptırıp ondan sonra eğer gerekliyse yapıyorlar. İnşallah doktora gittiğimde öğreneceğim. Neyse ben size ne diyordum? Bugün hiçbir şey yapmadım. Sadece kahvaltı yaptım arkadaşlar. Ve ondan sonra da zaten bütün gün uyu-, uyudum, uzandım, dinlendim. Bayağı bir dinlenme oldu. Ondan sonra sadece öğlende ekmek pişirdim. Yemeğimi ısıttım. Yemeğim bu arada arkadaşlar bozulmuş. Yemeğin nasıl bozulduğunu anlamadım. Dün çok güzel böyle etli patatesli yemek yapmıştım. Ve bayağı bir yemeğim kalmıştı. Tencereye koyup dolaba koymuştum. Ama bugün de bizim elektrik maalesef canımızı bırakmadı. <clears throat> Sabahtan beri elektrik bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor. E bu dolap nasıl soğusun? O, do- o dolaptaki yemek, o dolaptaki hamur nasıl soğuk kalsın? Yani orası da var. O yüzden bence yemeğim bozuldu. Normalde çünkü böyle olmuyordu hiçbir zaman. Bugün sadece çok şaşırdım öğlende. Ondan sonra hemen bir şeyler yaptık, yedik yani. Ekmek zaten pişmişti. Yanına da bir şeyler yaptım. Ondan sonra yemek yemiştik o şekilde. <clears throat> Boğazlarım desen, boğazlarım da biraz kötü. Kendimi böyle boğazlardan da kötü hissediyorum. Ondan sonra bir tek çocukların işte şeylerini yıkadım. Üniformalarını yıkadım. Ayakkabılarını e, temizledim çıkartıp. Çünkü biliyorsunuz onlar da artık hani yarın üniforma ve ayakkabılarını giyecekler. Siyah ayakkabıları var zaten. Üniformaları zaten size göstermiştim. Yarın sabah inşallah görürsünüz çocuklar giydiğinde. Onları makineye atmıştım. Onları çıkartıp kuruttum. Yukarıya çıktım. Yukarıya çıkınca balkonda hava çok güzeldi. Çatıda hava çok güzeldi. Ben de biraz orada oturdum. Onlar da zaten e, orada oturuyorlardı. Havanın güzelliğiyle beraber biraz hava alıyorlardı. Ben de öyle yapmıştım. Yine aşağıya geldim. Yine uzandım. Eşim sağ olsun. Eşim en büyük destekçim. O bana bayağı yardımcı oldu. O şekilde bugünkü işleri halletmiş oldum. Bugün yine işlerden kaytardım arkadaşlar açıkçası yani.
Onun dışında bir iki sorulan şeyler de var. Ee, sorular da var. Onları da size cevaplayayım. Diyorlar ki Neslihan, senin Instagram hesabın var ama Instagram hesabında sen hiç kendi fotoğraflarını paylaşmıyorsun. Kendin aktif olmuyorsun. Yani bir YouTube, bir Instagram, bir TikTok arkadaşlar, TikTok hesabımız da var. Arada sırada böyle videolar çekiyorum. Ama TikTok'taki bizim takipçilerimiz Pakistanlılar. Yani sizlerden çok az kişi vardır TikTok'ta takipçimiz olan. Ama TikTok'ta ta- takipçimiz o kadar da yok ya. sekiz bin miydi, yedi bin miydi, öyle bir şey arkadaşlar. on bini şey yaparsak, halledersek daha da aktif bir hale geliriz. Yani o, hem orada hem YouTube'da hem de Instagram'da arkadaşlar şey olmak, aktif olmak gerçekten hiç kolay bir şey değil. O yüzden yani yetiştiremediğim için, yapamadığım için bazen böyle oluyor. O yüzden e, sadece çocukların fotoğraflarını Instagram'da paylaşıyoruz aslında biz. Çocukların fotoğrafları paylaşınca da sizler görüyorsunuz zaten, sizlere bildirim vesaire geliyor. Ya da videomuzu yükledikten sonra hep linkini mesela storylerimizde paylaşıyoruz. Ben aslında YouTube'da arkadaşlar short video da çekmek istedim. Ama olmadı, gücüm yetmedi short videolara. Yoksa ben çok izliyorum. Ben de çok izliyorum, çocuklarım da izliyorlar ve küçük küçük videolar olduğu için çok anlaşılır oluyor. Çok güzel videolar oluyorlar arkadaşlar. İnşallah bir gün o kadar gücüm olursa hem YouTube'a hem Instagram'a hem TikTok'a hem de short videolara yetişmeye çalışırım. Ama şu anda dediğim gibi sadece YouTube'da her gün düzenli olarak aktifiz. Onun dışında oralarda hiç aktif değiliz arkadaşlar. Ben artık gidiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bakın bugünkü videomu gerçekten zor çektim. Lütfen bugünkü videomu beğenin. Güzel yorumlar bekliyorum sizden. <clears throat> Bir de kendinize çok iyi dikkat edin. Onun dışında benden istediğiniz farklı videolar varsa ya da sormak istediğiniz sorular varsa onları lütfen bana yazın yorumlarda. Ben inşallah size elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Şu tak tak sesleri de bizim hiç yani kafamızı rahat bir bırakmadı. Bütün gün tak tak, bazen komşudan bazen yukarıdan, bıktım artık bu tak taklardan gerçekten. elli iki yıl önce, elli iki mi elli beş mi bana birisi yorum yazmıştı. Demişti ki şunca yıl önce Türkiye'de bu oyuncaklardan vardı, bu toplardan vardı, biz oynuyorduk. Şu anda Pakistan o kadar geri bir ülke demiş ki e, şu anda daha yeni çıkıyor orada bu toplar. Yani daha önce çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum ama Türkiye'de bu kadar önceden çıkması da beni şaşırtmıştı açıkçası. Neyse ben yine de konuşmaya başladım, artık gidiyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere kardeşlerim. Allah'a emanet olun.